Uraz Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir hikayemiz var. Birlikte hemen şimdi hikayemize geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada sanırım bize yeni bir kıyafet verdi Avatar World. Hemen gidelim bakalım ne vermiş bize arkadaşlar. Bakın burada hemen new yazıyor. Giriyoruz ve ooo ne kadar güzel bir kıyafet. Hemen şu kızımız denesin. Ay arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakın. Küpelerine bakın. Çok şık bir kıyafet değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle hemen kızımızı getirelim. Ay bayıldım kıyafetine tatlım. Çok yakıştı sana. Arkadaşlar gelip kıyafetinizi buradan alabilirsiniz. Şimdi nereye mi gidiyoruz? Hikayemize gidiyoruz. Hikayemizin baş kahramanları kim biliyor musunuz? Arkadaşlar SİNDİRELLA, PAMUK PRENSES ve Buzlar Kraliçesi Elsa altın gününde. Ya inanamıyorum. Altın günü yapacaklar arkadaşlar. Hemen şimdi Pamuk Prenses'in evine gidiyoruz arkadaşlar. Gün Pamuk Prenses'in evinde olacak. Bakalım Pamuk Prenses nasıl hazırlanmış arkadaşlar. Bugün Pamuk Prenses'in evine gidiyoruz. Aa, bakın masasını bile hazırlamış. Bekliyor bizi burada Pamuk Prenses. Ay neler hazırladın Pamukcuğum. Ay kızlar gelmedi hala. Bir arayayım hemen kızları. Ay <laughs> ne yapıyorsun Pamukcuğum? Dur bir telefon çalsın. Kızlar nerede kaldınız? Sizi bekliyorum. Her şey hazır. Hadi gelin artık. Geldiniz mi? Tamam ben hemen kapıyı açıyorum. Ay geldiler işte geldiler. Hemen kapıyı açayım kızlara. Hop şuradan. Getirelim bakalım. Oo, elinde parasıyla gelmiş, altınıyla. Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk Pamukcuğum. Hoş geldin SİNDİRELLA. Hoş bulduk Pamuk. Ay çok özlemiştim seni. Ay ben de ya. Kızlar vallahi ben de çok özledim sizi. Altın günü de olmasa buluşamayacaktık. Ay evet evet Elsa'cığım. Hadi Pamuk Prenses geçelim. Hop böyle ay neler hazırlamışsın Pamukcuğum. Ay ne olacak sanki, ne yaptım? Aşk olsun. Elsa'cığım otur lütfen. Ay vallahi Pamukcuğum çok güzel şeyler hazırlamışsın. Ay afiyet olsun. Pamukcuğum bu da senin altın gününün altınları. Ay kızlar çok teşekkür ederim. Hemen alayım içeriye götüreyim altınlarımı. Hop geliyorum hemen. Şuraya koyayım hemen.
Hadi kızlar afiyet olsun. Yemeğe başlayabilirsiniz. Yemekten sonra size çok güzel bir şey göstereceğim. Ay ne göstereceksin Pamuk? Ben de merak ettim Pamukcuğum, ne göstereceksin bize? Sürpriz kızlar, sürpriz. Hadi yemeğe başlayabilirsiniz. Ay tamam, ben şunu içeyim hemen. Ben de çilekli seviyorum. Ya Pamuk, gerçekten bizi çok iyi tanıyorsun. Ay tabii kanki ya. Tanımaz mıyım sizi? Afiyet olsun. Seninki ne zaman gelecek? İşe gitti benimki. <laughs> Sarayda işler var. Biliyorsunuz ben saray hayatını istemedim. Böyle küçük mütevazi bir hayat istedim. Ay Pamukcuğum, gerçekten sana inanamıyorum. Ben saraydan başka yerde yaşayamam. Valla ben de Buzlar Dağı'nın orada yaşıyorum biliyorsunuz kızlar. Orada benim sarayım var, buz sarayım. Hadi afiyet olsun kızlar. Lütfen yiyin için. Oh çok güzel. Ay şöyle rahat rahat oturayım. Ay Pamukcuğum, bunları sen mi hazırladın? Ne kadar güzel olmuş. Evet Elsa'cığım, ben hazırladım. Eline sağlık Pamukcuğum, çok güzel olmuş vallahi, ben de bayıldım. Oh! Hepsini bitireceğim galiba. Sen de ye Pamukcuğum. Ay ben de yiyeyim bari. <laughs> Kızlar sizin eşleriniz ne yapıyor, nasıllar? Vallahi Pamukcuğum, benimki sarayda biliyorsun. Benimki de buzdağının orada, orayı yönetiyor biliyorsun. Ay bir gün onlarla da o hep beraber oturalım. Ya bir denk gelmiyoruz ki Elsa'cığım ya. Gelir gelir, denk gelir. Onlar iyi kankalar biliyorsun. Ay hadi hemen şöyle. Oh yiyin kızlar, daha meyve getireceğim. Oh mis gibi kokuyor. İçecekleri de kendim hazırladım. Ay vallahi bize organik organik yediriyorsun. Bahçende de kesin sen bir şeyler yetiştiriyorsundur Pamukcuğum. Ya yetiştirmez miyim? Tavuklarım bile var benim. Ya Pamuk, gerçekten kırsal hayatı çok seviyorsun sen. Bayılıyorum. Şehirde kırsal hayat yaşıyoruz. Ne yapalım? Biliyorsunuz yoksa saray uzak kalıyor köy hayatı için. Yani saraya burası yakın, şehir yakın. Ama şehirde de kendime böyle kırsal kesim buldum. Ay evet evet. Olsun, çok güzel her şey. Ay Pamukcuğum, şöminen de varmış ya. Çok güzel. Ay mumlarına bak. <laughs> Şunları hemen söndüreyim. Pamukcuğum takılırız falan biliyorsun, ben biraz sakarım.
Ay biliyorum Cinderella ya. <laughs> Ay şöyle mutfağını gezebilir miyim? Gez hayatım gez. Nelerim varmış. Ay çok güzel. Kedin de mi var Pamuk? Evet Cinderella. Ay salıncağı bile var ya. Bahçesinde çok güzel çiçeklerine bak. Kış geldiği için tabii çiçek yetiştiremiyorsun. Bahçen çok güzel Pamuk. Ama karlarla kaplı şu an tabii. Yazın ben orada domates yetiştiriyorum, biber yetiştiriyorum. <laughs> Çok güzel Pamukcuğum. Ay ben de bakacağım. Bakayım bakayım. Aa çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Çitlerle de çevirmişsiniz. Evet, yılbaşı süslemeleri yapacağım bahçeme kızlar. Yılbaşında beraber olalım olur mu? Birlikte yeni yıla girelim. Ay olur vallahi, söyleyeyim benimkine. Aa ben de söyleyeyim. Beraber girelim yeni yıla. Ay hadi sen bize ne gösterecektin Pamuk? Kızlar hazır mısınız? Size ne göstereceğim? Ay <laughs> hemen geliyorum. Ay ne göstereceksin ya? Hop işte burada. Kızlar bakın. <gasps> Pamukcuğum bu ne? Ay bu ne? Ne kadar değişik. Pamukcuğum nereden çıktı bu mücevher? Ay bayıldık bayıldık. Bundan biz de istiyoruz. Nereden çıktı bu? Kızlar tabii ki biliyorsunuz ki kocam prens. Bir gün sarayın orada kazı çalışmalarında bu değerli nadide taş parçası bulunmuş ve bana hediye etti. Bunu yüzük yaptıracak bana. Ay çok romantik Pamuk. Ay bence de. Şimdilik daha işlenmedi. Ama vakit bulduğumuzda gidip bana yüzük ve kolye yaptıracağız bu değerli taştan. Ay çok güzel ya. Bayıldım. Hemen benimkine söylemem lazım bunu. Ay ben de ben de. <laughs> Hadi kızlar şunu koyayım da geliyorum hemen. Siz oturun lütfen. Koydum işte. Ay hadi oturun. Oturalım bari şöyle. Ay meyve de vardı kızlar. Durun şuraya koymuştum. Nerede bu? İşte burada. Meyve yiyin tamam mı? Bunlar benim yazdan bahçemin meyveleri. Buzluğa atmıştım. Afiyetle yiyebilirsiniz. Hepsi doğal kızlar. Ay hemen yiyeceğim valla. Biliyorsun bizim oralar buz olduğu için böyle doğal şeyler bulamıyoruz. Şehre gelip merkezden almak zorunda kalıyoruz. Hep hormonlu. Hemen yiyeceğim. Çok lezzetli. Ay ben de portakal istiyorum.
İşte burada. Ay Pamuk ya, sana da elma kaldı ama korkma, bunu sen yetiştiriyorsun, bayılmazsın. <laughs> Çok komik ya, güldürdün beni SİNDİRELLA. Ay gerçekten SİNDİRELLA, nereden geldi bu espri aklına? Al bakalım kızım, afiyetle ye. <laughs> Pamukcuğum sen de çok safsın Allah aşkına ya. O cadının elinden yani o elmayı alırken hiç mi fark etmedin? Ay evet kızım ya, azıcık uyanık ol ya. Ay sormayın kızlar ya, artık bıraktım o saflığı. Gözümü açtım artık. Ay umarım Pamuk. Hadi ye elmanı. Biz buradayken bir şey olursa müdahale ederiz. <laughs> Ay neyse ki kötü cadı cezasını buldu. Cadı. Ay konuşamadım ya Pamuk. Ay evet evet, sonunda buldu cezasını. Pis kadın. Ay sorma ya, ne kadar kötü bir kadındı o. Aman kızlar, boş verin şunun konusunu. Sinirlerim bozuluyor açıldığında. Ay Pamukcuğum, odan da çok güzelmiş. Ay banyon falan da çok güzel. Bayıldım. Üst katta ne var? Üst katı da doğacak çocuklarımız için oda yaptık. Ay çok hoş ya. Pamuk, inanamıyorum sana. Çocuk düşünüyorsunuz yani. Ay evet, bebeklerimiz olsun istiyoruz. Hadi bakalım Pamukcuğum. Ay çok güzel ama şöminem falan olay yani. Dolabın falan, kaşıkların. Ay gel bakayım buraya minik kedi seni. Adı ne Pamukcuğum bu kedinin? Ay rengi turuncu diye adını portakal koyduk. Gerçekten çok yaratıcısın Pamuk. <laughs> Gel bakayım buraya. Gel minnoş. Gel minnoş. Ay seni sevelim. Çok tatlı. <laughs> Ay yerim seni. Seni bizim buzlu yere götüreyim mi? Hayır. <laughs> Gel gel, korkma korkma, tamam. <laughs> Ay çok güzel gerçekten. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün altın günü yaptık Pamuk Prenses, SİNDİRELLA ve Elsa ile beraber. Daha sonra da Elsa'nın buzlar ülkesine gideceğiz arkadaşlar. Orada bir altın günü yapacağız. Yeni yıl kutlayacağız Pamuk Prenses'in evinde. Takipte kalmayı beni unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.